Değerli Uzmanına Sor izleyicileri, hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Hazal Bedir. Hoş geldiniz Hazal Hanım.
Merhabalar Mehmet Bey.
Hazal Hanım'la bugün İngiltere'de şirket kurmanın koşulları, maliyetleri ve avantajları konusunda bir söyleşi yapacağız. Hazal Hanım, konuklarımızın sizi tanımasını isteriz. Öncelikle bir kendinizden bahsederseniz sevinirim.
Tabii ki. Çok teşekkürler öncelikle. Hazal Bedir ben. Sistem Global'de globalleşme koordinatörü olarak görev yapıyorum. 5 yıldır bu ailenin içerisindeyim. Uzmanlık alanım genel olarak uluslararası ilişkiler ve firmaların hem ihracat hem de uluslararası büyüme süreçleri boyunca onlara destek vermek odağında. Bu bağlamda hem Sistem Global'in uluslararası ofislerinin yönetim ve koordinasyonu hem de Türkiye'de 9 farklı şehirde bulunan ekiplerimizin yöneticiliğini yapıyorum.
Bugün bize çok soru gelen, özellikle değerli meslek mensuplarının çok sorduğu, onların müşterilerinden çok sayıda böyle yurt dışında şirket kurma ve benzeri işlerle ilgili sorular geliyordu. Son bir yıldır benim dikkat ettiğim en çok talep gelen yer İngiltere oldu. Herkes İngiltere'de bir şirket kurma, şube açma, İngiltere ile iş yapma ya da İngiltere üzerinden işte Orta Afrika ile ya da başka bölgelerle iş yapmakla ilgili taleplerle geliyor. Bizleri bu konularda bilgilendirmenizi isteriz. İngiltere'de şirket nasıl kurulur?
Meslek mensuplarına bu kadar çok yoğun bir şekilde İngiltere ile ilgili soruların gelmesi oldukça normal. Çünkü İngiltere hem şirketleşme açısından çok kolay, iş yapma açısından çok kolay bir ülke. Hem de gerek Amerika'ya gerek Birleşik Arap Emirlikleri'ne farklı coğrafyalara açılacak firmalar için globalleşmedeki ilk adım olabilecek bir atlama taşı aslında İngiltere. Zaten çok multikültürel bir yapısı var ve farklı kültürlerden, farklı ülkelerden yabancı yatırımcıların iş yapması için de çok olgunlaşmış bir ortamı var. Tabii kolay diyoruz ama şirketleşme prosedürleri ister istemez belli başlı aşamalara sahip. Bu aşamalardan ilki tabii ki daha önce oradaki ticaret sicile kayıtlı olmayan bir şirket ismi belirlemeniz gerekiyor. Bu şirket ismini belirledikten sonra
Bu şirket, özür diliyorum böldüm. Bu şirket ismini kontrol edeceğimiz bir sistem var mı yoksa sizlere gibi uzmanlara mı geliyoruz?
Ticaret sicilden yani Companies House dediğimiz Birleşik Krallık'ta ilgili kurumun web sitesinden bunu kontrol etmek mümkün. Ama tabii ki bizler de alternatif gelen şirket isimlerini kontrol edip müşterilerimize bununla ilgili uygunlukları bildirebiliyoruz. Sonraki süreçte tabii ki de şirketin yapısına karar vermek gerekiyor. İngiltere'de diğer ülkelerde olduğu gibi farklı yapılarda şirket türleri var. Ve fakat bizim firmalara en çok önerdiğimiz yapı limited şirket kurmak üzerine.
Bunun şimdi muhakkak ki sebebini merak edeceksiniz. Limited şirket kurmak aslında hem daha kolay hem daha esnek bir yapısı var. Yani ilerleyen aşamalarda bir girişimcinin yatırım aldığını düşünelim.
Evet.
İşte oradaki ortaklık yapısını değiştirmek, ilerleyen aşamalarda sermaye artışına gitmek ve benzeri değişikliklerde limited şirket bize çok esnek ve rahat bir yapı sunuyor. Sadece birkaç saat içerisinde online olarak bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir de tabii ortakların haklarını koruma, ortakların sorumlulukları bağlamında da limited şirket kurmak genellikle bizim çok önerdiğimiz, daha avantajlı olan bir yapı türü.
Limited şirket dışındaki alternatifler neler?
Tabii Türkiye'de AŞ'ye denk gelen bir yapılanma var. Bunun yanında bir de şahıs şirketi kurmak mümkün.
Şahıs şirketi orada hani bizde şahıs şirketini şu anda işte e-ticarete girenler şahıs şirketi kuruyor. Kurye gibi işler yapanlar kolayca şahıs şirketi kuruyor. İnternetten de kuruluyor. Şahıs şirketi kurmak daha düşük maliyetli bir çözüm mü?
Aslında daha düşük maliyetli değil. Hemen hemen masrafları ve süreci aynı. Ve fakat belli yüklerinden, yani şirket yapılarının, diğer şirket yapılarının belli operasyonel yüklerinden sıyrılmak için ya da orada daha farklı sektörlerde var olmak için şahıs şirketini de tercih edebiliyor firmalar. Ama biz ticaret, aktif olarak ticaret yapacak, iş yapacak ve farklı ülkelere de açılacak firmalara şahıs şirketini çok fazla tercih etmiyoruz.
Örneğin limited şirket üzerinden gidecek olursak kurarken evet bir başvuru yapıyoruz. Bunu internetten de yapabiliyoruz. İsim kontrolünü de internetten yapabiliyoruz. Sonrasında işte avukat gereksinimi oluyor mu? Ofis gereksinimi oluyor mu? Orada bir müdür bulmak gerekiyor mu?
Bu başvuru sürecinde tabii ki belli başlı ana evrakları hazırlamak gerekiyor. Aslında bu evraklar da yine çok kolay bir şekilde hükümetin belli sağladığı portallar üzerinden hazırlanabiliyor. Eğer sizin şirket yapınız ve şirket içerisinde çok farklı bir isteriniz, talebiniz yoksa zaten aslında neredeyse şablon diyebileceğimiz ana sözleşme gibi evraklar hazırlanıyor. Bu bağlamda tabii kritik olan şirketin sermayesini ve direktörünü belirlemek. Sermaye zorunluluğu yok İngiltere'de. Yani siz 1 pound'la dahi şirketinizi kurabilirsiniz.
Ne güzel.
Tabii ki belli sektörlerde ya da daha sonra ilerleyen aşamalarda belli başlı hedefleri olan firmalara biz işte en az 10 bin, 20 bin, bazen 50 bin pound bir başlangıç sermayesi koymalarını öneriyoruz. Ama bu kesinlikle bir zorunluluk değil. Zaten az önce belirttiğim gibi ilerleyen aşamalarda sermaye arttırımına gitmek isterseniz bu sadece birkaç saatte ya da maksimum bir iş gününde tamamlanabilecek bir operasyonel süreç. Dolayısıyla bu sermaye konusuna karar vermek gerekir. Bir diğer kritik nokta ve belki de firmaların en çok atladığı nokta direktörlük konusu.
Evet.
Şimdi İngiltere aslında kağıt üzerinde baktığınızda bir İngiliz vatandaşı olan ya da İngiltere'de mukim olan bir direktör zorunluluğu bulundurmuyor. Yani siz Türkiye'den Mehmet Köse olarak İngiltere'de bir şirketin direktörü olabiliyorsunuz. Burada herhangi bir sakınca yok. Ve fakat sakınca şurada başlıyor. Eğer ki siz Bir banka hesabı açmak isterseniz, burada dijital bankaları konunun dışında bırakıyorum. Onların yapısı birazcık daha farklı ama bildiğimiz eski tip ve fiziksel olarak varlığı olan bankalardan birinde hesap açmak isterseniz, bu gerek Türkiye'den çıkmış ve orada branch'ı olan bankalar olsun, gerekse bizim High Street Bank dediğimiz İngiliz bankaları olsun, her zaman karşılarında bir İngiltere'de mukim ya da vatandaşlığı olan bir direktör görmek istiyorlar. Dolayısıyla biz firmalara bu süreçte şunu söylüyoruz. Eğer ki bir banka hesabı açmak istiyorsanız fiziksel bir bankada, o zaman İngiltere'de mukim bir direktör atamanız gerekir. Bu aslında İngiltere'de bir meslek haline gelmiş durumda. Yani direktörlük mesleğini yapan, birden fazla firmanın direktörü olan ve onların kamu kurumlarına karşı, bankalara karşı süreçlerini takip eden kişiler var. Bizim de İngiltere ofisimizde böyle bir direktör havuzumuz var ve dileyen firmalara bu havuzumuz içerisinden ilgili kişileri atayabiliyoruz. Onlar o firmanın İngiltere'deki temsilcisi olarak görev yapabiliyorlar.
Çok teşekkürler. Orada fiziki bir ofis gerekiyor mu?
Aslında gerekmiyor ama bir kayıtlı adres kesinlikle zorunlu. Yani çoğunlukla posta yöntemiyle hala devlet kurumları çalıştığı için sizin bir kayıtlı adres vermeniz gerekiyor. Ve bu kayıtlı adresin posta kutusunun devamlı olarak takip edilmesi gerekiyor. Burada da en çok tercih edilen ve tabii ki en az maliyetli olan bir sanal ofis durumu. Sanal ofiste size bir posta adresi ve aynı zamanda eğer tercih ederseniz bir telefon numarası sağlanabiliyor. Bir ofis içerisinde, bir ofis adresi içerisinde birden fazla şirketin kuruluşu söz konusu olabiliyor. Biz yine keza İngiltere'deki ofisimizde orada şirketini kurduğumuz firmalara sanal ofis hizmeti de veriyoruz. Dolayısıyla oradaki muhasebe elemanı, direktörü ve bizim ülke koordinatörümüz ve ekiplerimizin olduğu ofiste onların kendi ofisleri de kurulabiliyor. Böylece gelen giden evrağı takip etmek bizler açısından da daha kolay oluyor. Ve biz aslında müşterilerimize şunları söylüyoruz. İngiltere'ye hiç gelmeden biz sizler adına İngiltere'deki şirketinizi yürütebiliriz ve yönetebiliriz. Çünkü gelen giden evrakların takibi, onlarla ilgili bir şey yapılması gerekiyorsa bunları yapmak zaten bizim ekibimizin görevi oluyor sanal ofis hizmetini bizden aldıkları takdirde. Ve bu şekilde bir süreci hiç belki de buradaki ortaklar, şirket ortakları, yöneticiler İngiltere'ye gitmeden de kendi işlerini hem İngiltere'de hem de İngiltere'deki şirketleri temelli olarak dünyanın diğer yerlerinde yönetmeleri mümkün oluyor.
İki tane çok gelen soru var Hazal Hanım. Bir tanesi ben orada nasıl fatura keseceğim? İkincisi de orada nasıl bir muhasebe sistemi var? Muhasebe yazılımı kullanmama gerek var mı? Nasıl alacağım? Nasıl kullanacağım?
Faturayı nasıl keseceğiz? Onunla başlamak istiyorum.
Açıkçası çok basit bir yöntem aslında. Elimizde belli başlı şablonlar var ve aslında bu şablonları doldurarak ilgili işte fatura tutarlarını, fatura açıklamalarını, karşıdaki fatura kestiğimiz firmanın vergi numarası, bizim vergi numaramız ve çeşitli ünvan bilgilerini doldurarak bunları bir PDF halinde kayıtlı tutmak, ilgili dönemlerde raporlamaları gerçekleştirirken bu PDF halindeki faturaları da ilgili kurumlara beyan etmek yeterli oluyor. Yani Türkiye'deki sisteme göre aslında çok daha basit ve herkesin yapabileceği, uygulayabileceği, bu şablonları dahi kendileri çeşitli dokümanlar üzerinden hazırlayabileceği bir sistemden bahsediyoruz.
Orada hani bir resmi böyle matbu işte bir işte silsile dahilinde giden bir resmi fatura değil de benim oluşturduğum bir fatura var.
Evet, gerekli bilgilerin yer aldığı herhangi bir doküman aslında bunun için yeterli oluyor diyebiliriz.
O taraf güzelmiş. Peki muhasebeyi tutmak için bize çünkü genelde meslek mensupları geldiği için onların en büyük derdi işte e-fatura gibi faturalar nasıl alacağım? İkincisi olarak da işte ön muhasebe yazılımı tarafında ne kullanacağım?
Hı hı hı.
Şirket orada geleni gideni nereye işleyecek oluyor aslında. Orada peki muhasebe yazılımı gibi bir kavram var mı? Ön muhasebe yazılımı gibi?
Evet, muhasebe yazılımları var. Ücretli olanlar da var, ücretsiz olarak kullanılanlar da var. En çok kullanılan Xero yanlış hatırlamıyorsam muhasebe yazılımı olarak. Ve fakat özellikle yıl içerisinde çok büyük fatura hacimleri, çok büyük cirolar hedeflemiyorsa bir firma ilk aşamada bunlara sahip olmasına aslında çok da gerek yok. Düşük ücretli bir muhasebe servisi alabilir ilk aşamalarda ya da ücretsiz muhasebe yazılımlarını kullanarak aslında rutin işlemleri gerçekleştirebilir. İlerleyen aşamalarda tabii ki de İngiltere'deki operasyon büyüdükçe, belki orada bir yapılanmaya gidildikçe, personel vesaire gibi yapılanmalara gidildikçe bu tür muhasebe yazılımlarını almak mümkün. Ama gerçekten en başta söylediğim orada iş yapma kolaylığının etkilerini muhasebe tarafında da görüyoruz. Bu çok büyük bir yük olmayan ve çok katı kuralları olmayan bir yapı üzerine kurulmuş. Dolayısıyla bu yapıya uyum sağlamak aslında oldukça kolay diyebilirim.
Hazal Hanım, bir de bizim izleyicilerimiz yine meslek mensupları olduğu için onlar tabii vergiyi merak ediyorlar. Orada KDV nasıldır, diğer vergiler nasıldır? Bizi çok kısa bilgilendirirseniz çok mutlu oluruz.
Tabii ki de. KDV %20 olarak şu anda planlanmış durumda Birleşik Krallık'ta ve fakat yine Birleşik Krallık'a yeni giren firmalar için şöyle bir avantaj var. Cironuz yıllık 85.000 pound'u geçmediği takdirde KDV'den muafsınız ve KDV'ye kayıt olmanıza gerek yok. Dolayısıyla eğer 85.000 pound'un altındaysa burada firmalarımızın faaliyetleri herhangi bir KDV işlemi yapmadan süreçlerini devam ettirebiliyorlar.
Tabii cirosu 85 bin pound'a yaklaşmadan da KDV'ye kayıt olan firmalar oluyor. Bunun da sebebi şu, İngiltere'de her şey çok açık ve şeffaf ilerliyor. Dolayısıyla bir firmanın belli başlı mali bilgilerini siz yine ilgili web sitesinden, Companies House'dan görebiliyorsunuz. Dolayısıyla KDV'ye kayıtlı firmaları da görmek mümkün. Şimdi bir müşteri KDV'ye kayıtlı firmaların listesine baktığında eğer sizin KDV'ye kayıtlı olduğunuzu görürse bu iyi bir reputasyon sağlıyor. Demek ki cirosu yüksek ya da burada gerçekten iş yapmaya meyilli, gerçekten globale açılmış bir firma algısı yaratabiliyor. Dolayısıyla bazı firmalarımız direkt olarak ilk başta KDV'ye kayıt olmayı tercih ediyor. Bazıları ise 85 bin pound sınırını bekliyor ve sonrasında o KDV işlemlerini başlatıyor oluyorlar.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkürler Hazal Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Değerli Uzmanına Sor izleyicileri, bugün Hazal Hanım bizi İngiltere'de şirket kurmak ve sonrasındaki süreçlerle ilgili bilgilendirdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.